Yalnız sekiz dakikan var. Hikayede anlatılan efsaneye göre bir kadın, bir gün kucağındaki çocuğu ile birlikte bir mağaranın önünden geçerken içeriden gelen bir ses duyar. "Bana içeri gir ve ne istersen al, ama en mühim olanı unutma. Ayrıca sen çıktıktan sonra kapının bir daha asla açılmayacağını da dikkate al, ancak bu fırsatı kaçırma, ama yine de en mühim şeyi unutma," diyor. Durmadan ikaz ediyordu. Kadın mağaraya girer ve büyük bir servetle karşılaşır. Yığınla altın ve mücevherleri görünce şaşkına döner ve çocuğunu yere bırakarak hemen büyük bir hırsla mücevherleri toplamaya başlar. Bu sırada o esrarengiz ses yine duyulur. E, yalnız sekiz dakikan var. Sekiz dakika çabuk geçer. Kadın toplamış olduğu kıymetli taşlar ve altınlarla birlikte mağaranın dışına koşar ve kapı kendiliğinden kapanır. Bu sırada çocuğunu içeride unutmuş olduğunun farkına varır ama iş işten çoktan geçmiştir. Yalamın, ızlamak, dizini dövmek, saçını başını yolmak fayda vermez. Kapı bir kere daha açılmamak üzere kapanmıştır. Zenginlik uzun sürmez. Ama ümitsizlik hep yaşar. Aynı şey çoğu zaman çoğu insanın başına da gelir. Bu dünyada yaklaşık seksen senelik ömrümüz vardır ve bir ses daima bize: "Sakın en mühim şeyi unutma," anda gibidir. Mühim olan açık, net bir şekilde bellidir. O da ebedi hayatı kazanmaktır. Kaybedilme ve riske sokamayacağımız şeyler. Manevi değerler, doğru inanç, doğru arkadaş, doğru çevre, doğru aile, hakiki dostlar ve sana ayrılan sınırlı hayattır. Maalesef biz en mühim şeyleri çoktan unutmuşa benziyoruz.